Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, günaydınlar hepinize. Dünya Varlık Yönetimi halka arzında ilk gündeyiz. Halka arzla alakalı bugün 22'si, 23'ü ve 24'ü. Talep toplamalar başladı arkadaşlar. 22, 23 ve 24'ü 3 gün boyunca talep toplayacak. Instagram hesabımda halka arz alt tire hesabımda burada var. Çıkıp bakabilirsiniz. Şimdi bireysel eşit olacak. 78 milyon 240 bin lotu var. Katılım endeksine uygun değil. T1 ve T2'yi kullanamayacaksınız. Yani bu halka arz için bakın katılmak isteyenler videonun sonuna doğru da halka arza katılıp katılmayacağımızı da söyleyeceğim. Dünya Varlık Yönetimi halka arzına katılmak isteyenler bugün hisselerini, yani mevcutta nakitte değil de ben hisseyi satıp girmek istiyorum diyenler varsa bugün hissesini satıp 2 gün sonra bu halka arza katılabilir. Bu halka arza katılmak isteyenler bugün hisseyi satması lazım. Info Yatırım Menkul Değerler konsorsiyum lideri. 3 milyarlık da bir büyüklüğü var arkadaşlar. Yani büyük bir halka arz. Evet, büyük bir halka arz. Şimdi ek satış gerçekleşmez ise 3 milyon 260 bin lot 5 iş gününden 16 milyon 300 bin lot ek satış gerçekleşirse de 19 milyon 560 bin lot günlük alım emri taahhütü var. Halka arz gelirinin kullanım yerleri tahsili gecikmiş alacak alımı %70, finansal borçların ödenmesi de %30 arkadaşlar. Önemli taahhütler zaten her zaman aynı, bir yıl boyunca satmama ortaklar. Yurt dışı bireysel yatırımcıya güzel lot oranı ayırmışlar. %70, 45 milyon 640 bin lot ayırmışlar. Kurumsal yatırımcılara da %20, 13 milyon 40 bin. Yurt dışı kurumsala da %10, yani %30 kurumsal da diyebiliriz. Onun dışında ne kadar lot düşer, yani şeye de bakalım. Aracı kurumlardan kimlerden katılabilirsiniz? Beyaz olan görmüş olduğunuz yerlerden katılabilirsiniz. Kırmızılardan katılamayacaksınız. Alternatif, Anadolu Yatırım Menkul, Anadolu Bank, Colendi, Türkiye Finans, Albaraka, Vakıf Katılım ve Kuveyt Türk'ten katılamayacaksınız. Beyaz olanlardan katılabileceksiniz. Ne kadar lot düşer kısmına gelecek olursak %70 bireysele verildi. 45 milyon 640 bin lot. Bunda da ne kadar lot düşer bilemiyoruz. Gene katılımcı sayıları önemli. Bunun için de gene YouTube'dan topluluk kısmından bir anket yapalım. Ne kadar kişi katılacak? Instagram'dan da bana halka arz alt tire buradan gönderin arkadaşlar talep numaralarını. Katılmayacak olanlar varsa da en az bir lot girsinler mesela. Sonra bana talep numarasını göndersinler. Sonra tekrardan onu iptal edersiniz. Katılmayacak isteyenler, katılmayacak olanlar için.
300 bin kişi katılırsa 5800 lira düşer. Yani ortalama o civarda bir katılım olur. Ya da isteyen istediği kadar da alabilir. Son halka arzda Akfen'de lotların tamamı satılmadı biliyorsunuz ki zaten. Öyle bir durum da var. Bana soracak olursanız arkadaşlar, halka arza katılacak mısınız diye sorarsanız da ben 3 halka arza da katılmayacağım. Üstad'la görüşemiyoruz. O biraz rahatsız olduğu için bir 10 gün 15 gün İstanbul'da olduğu için görüşemiyoruz. Biz halka arza, yani ben halka arza 3'üne de katılmayacağım. Bilginiz olsun. Hepinize bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.